Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran güncel 4-3-3 B taktiğinden bahsedeceğim. Bu taktik ile arkadaşlar sizler de inşallah güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Hemen buradan slotumuza girelim. Şu an yanlış yaptım. Evet. Buradan slotumuza giriş yaptık. Şu an gördüğünüz gibi Kulüp Real Santa Cruz takımıyla oynuyorum. Lige iyi başlayamamıştık. Şu an 3. sıradayız ve lige iyi başlayamadığımız için de puan farkını kapatamadık. Yasin Karakoyu ve Yılmaz Memiş adlı menajerlerimizi, hatta Yılmaz Memiş zaten bizim kendi ekibimiz osm Central ekibinde. Kendilerini tebrik ediyoruz bu performansları için. Onların da yarın bir son maçı var. Bakalım ligi kim alacak? Çünkü biz kupada finaldeyiz ve kupada finali alıp bu ligi de kupasız bitirmeyeceğiz diye ümit ediyoruz. Şöyle göstermek gerekirse gördüğünüz gibi yarın Yasin adlı arkadaşla bir kupa maçımız var. Şurada gördüğünüz bir 6 birlik bir maç var. Enes Güneş Alttan T97 bana bir kamp atmış. Ben bu sadece gizli antrenman attı diye biliyordum da kendisi kamp atmış. Bunu da şu an fark ettim. 6 atmışız. 23'te 4 şut vesaire vesaire. 4-2-4 çıkmış ilginç bir şekilde. Kırmızıdaymış. Kırmızıdaydıysa 6 tane iyi kurtulmuş kendisi. Kendisi hatta şu an bizim yarın kura çekimini yapacağımız 3. OSM Central turnuvamıza da kayıt yapmıştı. Size de buradan bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Dün yayınladığım videoda duyurmuştum bunu. 3. OSM Central turnuvamızın kayıtları başladı. Akşam saat 8'de kayıtlar kapanacak ve saat 9'da kura çekimi olacak. Hemen şöyle de göstermek isterim sizlere. Hemen buradan bir girelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar turnuva için bir lig anketi açmıştık. Ankette 24 oy ile Süper Lig çıktı. O yüzden turnuva ligimiz Süper Lig olacak. Sizleri de arkadaşlar aramızda görmek isteriz. Yapmanız gereken tek şey bu video veya önceki video, iki videoda yorumlar kısmına kullanıcı adınızı yazarsınız arkadaşlar. Sizleri de turnuvaya dahil edeceğim. Şu an menajer sayısı 30 veya 32 olmuştu diye hatırlıyorum. Biliyorsunuz Türkiye Süper Ligi 20 takımla oynanan bir lig. Ve bu yüzden menajer sayısını aştığı için de akşam saat 9'da YouTube'da veya Instagram'da, ama ben YouTube diye planlıyorum şu an, bir canlı yayın yapacağız ve menajerler arasında kura çekimi yapacağız ve kazanan menajerler turnuvaya dahil olacaklar. Turnuva için bazı ödüller olacak. Bunları hem size hem de herkese duyuracağım. Tek kuralımız var. O da WhatsApp grubuna katılım zorunlu. Çünkü bazen yanlışlıklar olabiliyor. O yüzden bunun önüne geçmek için, düzgün diyaloglar kurabilmek için WhatsApp grubunun katılımını zorlu hale getirdik. Tek kuralımız budur. Onun dışında hem ödül sistemi hem de ceza sistemi olacak. Ceza sisteminden kastım transfer yasakları var. Onun dışında başka yasaklar da olacak. Bunların hepsini arkadaşlar size kitapçık haline getirip WhatsApp grubundan paylaşacağım. Ödüller konusunda çok fazla soru soran arkadaş var, ne kadar ödül veriyorsunuz diye. İlk OSM Central turnuvada 5000 coins vermiştik. İkincisinde 2500 coins vermiştik. Bu turnuvada daha farklı bir şey yapmak istiyorum.
Hedefe göre bir coins belirleyeceğiz. Hedef 1 daha az. Hedef 18'de şampiyon olan bir arkadaş tabii ki daha çok coins elde edecek. Çünkü daha zor bir yerden takım alıp şampiyon yapıyor. Bunun hakkın daha fazla olması lazım diye düşünüyorum. Ona göre bir ödül sistemi belirleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Onun dışında uluslararası bir turnuva var. Seva Sports'un düzenlediği, ona katıldık. Hem onunla hem bunda inşallah ikisini birden idare edebileceğiz. Sizleri de mağdur etmeyeceğiz diyelim. Hemen taktiğimize geçebiliriz. Hemen menü kısmından dizilişe geldim. Ben çok zaman harcamamak için dizmiştim zaten. Diziliş 4-3-B formasyonu oluyor. Sağ açık, sol açık, santrafor, 2 orta saha, bir defansif orta saha, sağ bek, sol bek ve 2 stoperle devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu hep söylüyorum. Hangi taktik olursa olsun yedekler kısmını boş bırakmıyorsunuz. Herhangi bir sakatlık durumunda sizin istediğiniz oyuncu sahaya girsin ve sistem tarafından sokulmasın. Buraya Goretzka'yı koyalım. Aynen. Defansta Torres'i koyabiliriz. Böyle yapalım. Yedek kaleci de Patricio zaten. Onun dışında arkadaşlar görevler kısmı var. Kaptan Messi en yaşlı, penaltı Mbappe en skorer oyuncu diyebiliyorum. Evet, 26 gol atmış. Serbest vuruş yine Messi, kornerler Modric. Şimdi taktiğimize gelelim arkadaşlar. Taktikte oyun stilimiz kanatları kullan olacak. Çizgi taktikleri forvet sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal. Bunu arkadaşlar eğer deplasmandaysanız ve gücünüz eşitse 4-3 oynamanız, yani kazanmanız gereken bir maçsa orta sahayı defansa yardım et yapabilirsiniz. Ama onun dışında pozisyonu koruması önemli. Offside tuzağı hayır. Markaj alan markajı olacak. Şimdi mücadele hakeme göre ayarlıyorsunuz. Bildiğiniz gibi kırmızı turuncu hakemde normal veya dikkatli oynayabilirsiniz. Sarı hakemde normal agresif, maçın sertliğine göre oynayabilirsiniz. Çünkü baskımız artacak. Baskı ne kadar artarsa hakemin de yani faul yapma olasılığınız arttığı için kart yeme olasılığınız da artıyor. O yüzden baskıya göre hakemi de ayarlamamız gerekiyor. Yeşil mavi de agresif, çok agresif oynayabilirsiniz. Baskımız 77 olacak. Rakibe yakın oynama. Stil ofensif 75 olacak. Tempo yüksek hızda paslaşma 70 olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen buradan bir dostluk maçı atmak istiyorum sizlere taktiği göstermek için. Evet, lider olan arkadaş var. Gördüğünüz gibi ona bir dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet, 1-0 aldık. Bakalım maç nasıl geçmiş. 16 şuta karşı sadece 3 şut, gayet iyi bir istatistik yakalamışız. Fakat forvetlerimiz biraz beceriksiz olmuşlar. Diğer bir dostluk maçına girelim. Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Enes'e atalım bakalım. Enes'e 6 atmıştık. Şimdi 7 attık Enes'e. Enes'e de buradan selam söyleyeyim. Bu videoda çok fazla adını geçirdik. İnşallah kendisi akşamki kurada adı çıkar ve turnuvaya da katılır. 21 şuta karşı 2 şut. Son bir tane daha dostluk maç atalım. 5-0 kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktik işe yarıyor. Sizler de bu taktiği kullanarak arkadaşlar güzel şekilde, seri şekilde galibiyetler alıp şampiyonluklar elde edebilirsiniz. Turnuva ile alakalı herhangi bir sorunuz olursa Instagram OSM Center hesabımızdan yazabilirsiniz arkadaşlar. Tüm mesajlara dönmeye çalışıyoruz. Burada önemli olan tabii ki de herkes buraya bir amaç için, coins için giriyor. O yüzden şeffaf olmaya çalışıyoruz. Hatta bana Instagram'dan özelden yazan arkadaşlara dahi ben katılmak istedikleri zaman onları YouTube'a yönlendiriyorum. Çünkü yorum atsınlar ki yarın öbür gün bu arkadaş kaydolmadı, işte kullanıcını yazmadı, neden turnuvayı aldığınız gibi olmasın. Sadece şunu söylemek istiyorum. Rahman kardeşim 2. OSM Center turnuvasının şampiyonu. Onu direkt olarak aldım. Aynı zamanda şeref konu olarak Önder abi, yani Bozkurt 1968, Sinan kardeşim ve Bülent Binici, Ayvacık ekibinin başkanı olan Bülent Binici abimi direkt kadroya kattım. Bilginiz olsun. Geri kalan tüm koltuklar sizindir arkadaşlar. Akşam çekecek kurayla yerleri belirlenecektir. OSM Center ekibinden de bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle göstereyim. Son 3 savaşımız arkadaşlar. 136'ya 10, 108'e 36 ve 110'a 29 yendik. Tüm menajer arkadaşlarımı, tüm ekip arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Buradan göstermek istiyorum tekrardan. Kaptan 06 Siyah İnci, Yusuf Suat, Yılmaz, Oguz Arda, Selim, Sıska Pete, Boray, Hakan, Egan, Kral Memo, Furkan kardeşim, Ulaş kardeşim, Hüseyin, Sefa Direk ve yine Hakan abinin diğer bir çarı olan Yücel Kanka'yı da burada sizlerin önünde tebrik ediyorum arkadaşlar. Bizi desteklemek için abone olabilirsiniz. İnşallah en kısa sürede yine 2000 aboneye çıkıp size daha fazla ödül vermeyi düşünüyoruz. Bunlar tabii sizin sayenizde olacak şeyler. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.